Şimdi.
Birazdan getirir ekranlara.
Çok şükür başlamış. <laughs> Ha, ve gol oldu.
Ve Karagümrük'ün golüyle mücadele başladı.
<laughs> Ekrana geldiği gibi gol oldu.
Karagümrük erken buldu golü. 1-0'lık üstünlüğü var Karagümrük Spor'un.
Kornerden Kubilay atmış galiba. Yok, yabancıymış. Kolibedi mi?
Koulibaly
Kolibedi <laughs> mi yazıyordu? Yabancı oyuncu almış Karagümrük Espor.
bizdeki kadroda yoktu.
Dakika 5'te ilk golü bulmuş.
Kasımpaşa'yı beyaz formayla görüyoruz. Karagümrük siyah formayla bugün sahada. Maç golle başladı diyebiliriz.
Yani o kadar maçı bekledik bekledik, golle başladı maç.
Yakaladık golü.
<laughs>
Golü kaçırmadan golü izlemiş olduk.
Ama ben dedim Karagümrük başlarda oyunun maçın başlarında gol bulmak için iyi baskı kuruyor rakibine.
Can sıyrılma çabası ama başarılı olmadı. Doğa, Uluç. Bu arada top savunmadan kornere çıktı. Mutlu'ya çarptı top. Korner atışı kullanıldı Doğa tarafında. Arkada kafa vuruşu. Kaleci iyi kurtardı topu. Soldan bindiren oyuncu Ertuğrul. Savunmada Alperen dikkatli. Top kornere çıktı. Karagümrük bir korner daha kullanıyor. Bir gol daha mı geliyor? Savunmadan top sekti.
Tuna mükemmel çıkardı çizgide. İlk golden tecrübelenmiş Tuna direkt çizgiye geçip <laughs> golü çıkardı.
Ama iki kornerde güzel taktik var.
Maçın başında da demiştik duran toplarda tehlikeli olursa gol olabilir falan tarzında bir konuşmamız olmuştu. <laughs> Karagümrük az daha ikinci golü de duran topla atacaktı. İlk golü duran topla attı.
Kaan savunma dikkatli.
Yani Karagümrük'ün yaptığı aslında atak belli ama takımlar bunu savunmakta zorlanıyor. Karagümrük bunu o kadar iyi oturtturmuşlar ki topu alıp çizgiden giriyorlar ceza sahası içine ve dışarıya pas atıp gol atmayı tercih ediyorlar.
Cem, Alperen, Gökhan,
Ama bunu ezberlemişler takım.
Uluç sola oynadı. Serkan ayak dışıyla bir orta savunmada Cenk dikkatli. Top korneri değil taça gitti. Hemen bayrağın yanında. Bayraktan sekip taça gitti top. Can, Alperen sahaya oynadı. Takım arkadaşına Taha geri oynadı Uluç. Uluç'un ortası bir voley Can'dan savunma dikkatli. Topu uzaklaştırdı.
Mutlu girdi araya. Cem. Gökhan taç atışını kullandı. Cem. Alperen. İyi sıyrıldı Alperen. Geride çıkardı savunmadan, top sekti. Ertuğrul'un önünde kaldı. Karagümrük hücumunu izliyoruz. Ama Cem geldi, topu aldı. Takım arkadaşını kazandırdı. Taha sahaya oynadı takım arkadaşına. Sağdan bindiriyor Kasımpaşa. Uluş'la. Uluş geri oynadı. Taha. Ondan takım arkadaşına. Taha.
İşte Karagümrük savunması orada iyi kapattıkları zaman, kapalı savunma oynadıkları zaman açmak gerçekten çok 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 zor. Kalenin önünde öyle bir kapatıyorlar ki yani bir türlü topu geçiremiyorsunuz. Her iki bir de gol attıktan sonra tabii avantaj da var şimdi. Yani Kasımpaşa'nın işi gerçekten bence zor bu dakikadan sonra. Maçın başında dedim ilk golü yememeleri çok önemli. Yememeleri lazım diye. Ama Karagümrük attı.
Bir gol pozisyonu da Mikail girdi ceza sahası içine. Savunma dikkatli, topu uzaklaştırdı.
Artık tabii merakla bekliyoruz maç sonucunda.
Artık ilk yarıda son 10 dakika normal sürede Kasımpaşa savunmada pas yaparak atağa çıkma çabalar ama bir top kaybı geldi Doğu. Metin.
Derbi berabere biter. Bir Kasımpaşa atar 1-1 biter falan diyenler olmuş hep yorumlarda.
Mikail sola oynadı. Soldan bindiren takım arkadaşına pası attı. Savunma dikkatli. Bir top kaybı geldi. Vuruş! Kornere çıktı top. Hemen düzeltelim Avut.
Kasımpaşa eğer zaten ikinci yarının ilerleyen dakikalarına doğru bir türlü gol atmayı başaramazsa mecburen açılmak zorunda kalacak. Bunun sonucunda da ikinci golü de yiyebilir. Tabii ondan önce de yeme ihtimalleri var. Ama bu maçı çevirmek istiyorlarsa erken bir gol bulmaları gerekiyor.
Alperen.
Ama işleri dediğim gibi çok zor. Karagümrük savunması çok iyi kapatan bir takım.
Taha. Kısa pas. Uluç. Girdi ceza sahası içine, savunma dikkatli. Metin. Gökdeniz.
Taha yeniden Gökdeniz uzun oynadı. Taha sahaya oynadı. Yeniden Taha. Taha'dan şık hareketler. Gökhan ceza sahası içine girdi. Savunma dikkatli Karagümrük'te. Top kornere çıktı. Artık ilk yarıda son dakikaya girmiş bulunmaktayız. Uzatma dakikalarında. Ve ilk yarı 1-0 Karagümrük'ün üstünlüğüyle tamamlandı. Maça 5. dakikada golle başladı Karagümrük. İlk yarıyı 1-0 önde tamamladı.
Yani Karagümrük golü bulduktan sonra tabii direkt savunmaya ağırlık vermeye başladı. İlk yarıda gördüğümüz kadarıyla. Ama gene de çıktığı kontralarda da gene pozisyon buldular. Çok, tam net pozisyon olmasa da birkaç pozisyon yakaladılar. Kasımpaşa'nın dediğim gibi işi bu saatten sonra zor. İlk ikinci yarı başladıktan sonra gol bulmaları çok önemli erken dakikalarda. Sonrasında çünkü gol atmak hem daha da zorlaşacak hem de savunmada açık vermek zorunda kalacaklar puan almak için. Bu da Karagümrük'ün geldiği pozisyonlarda gol atma ihtimalini arttıracak.
Ve ikinci yarıda başladı. Uzun bir pas geldi. Hani topu bile göremedik.
Fazla uzun attı, dışarı çıktı. Genelde takımların kullandığı bir şeydir santralarda. Rakip savunmayı hataya zorlarsınız. Topu geri atıp forvetleri koşturup uzun atıyorlar. Son zamanlarda fazla yapan takım yoktu. En azından ben denk gelmedim maçlarda.
Karagümrük atağını izliyoruz. Savunma dikkatli. Hemen uzaklaştırdı Alperen'e. Geldi top. Cem. Alperen. Kısa pas. Gökhan. Güzel sıyrıldı Gökhan.
Çok iyi çalım attı.
Orta denemesi ama başarılı olmadı. Sühan kaleci vuruşunu kullanacak Karagümrük'te.
Outmuş. Evet yani Kasımpaşa hala bir türlü Karagümrük savunmasını açamadı. Karagümrük geldiği zaman daha etkili geliyor gördüğüm kadarıyla.
Bir korner daha. Karagümrük kornerde tehlikeli oldu bu mücadele. Golü de kornerden buldu. Ama bu defa başarılı olamadı. Alperen'le çıkıyor. Kasımpaşa Espor takımı. Gökhan. Kısa pas. Alperen. Bir pas da ondan Cenk. Vurdu, savunmadan döndü top. Tehlikeli bir atak olabilirdi Kasımpaşa adına ama başarılı olamadı. Kasımpaşalı oyuncular top taca kadar gitti. Taç atışıyla Karagümrük oyunu hareketlendirecek.
Yani Kasımpaşa savunmaları oturmadan topu çıkartmaya çalışıyor. Şimdi artık biraz daha dikine oynamaya çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla ama bence doğru da yapıyorlar. Bunu başarabilirlerse, yani hücumda iyi bir pozisyon yakalayabilirlerse
Gökhan güzel sıyrıldı. Ceza sahası içine girdi. Gökhan'dan şık hareketler ama orada 3 tane savunma oyuncusu var. Orada pas çıkarması gerekiyordu. Fakat biraz da topla çok oynadı Gökhan. Başarılı olamadı. Takımı da 1-0 üstün taraf. Karagümrük düzeltelim. Kasımpaşa geride olan taraf. Belki de eşitlik sayısında bulabilirdi Gökhan'la. Yeniden Gökhan'da top. Uluç. Alperen. Karagümrük savunması topu uzaklaştırdı. Gökhan.
artık dakika ilerledikçe Kasımpaşa'da daha çok açılmaya başlayacak. Karagümrük
Uluç'un ortası, savunma çok dikkatli orada.
bu arada penaltı mı oldu?
Penaltı yanılmıyorsam. Çünkü itirazlar var.
Evet, penaltı olmuş.
Uluç topun başında. Kasımpaşa Espor'dan eşitlik şansı. Kaleci kurtardı Sühan.
Yani işte böyle fırsatları değerlendireceksiniz. Zaten o pozisyonu yakalamakta zorlanıyorsunuz. Penaltıyı atmanız gerekiyor ama tabii penaltıda biraz şans işi de var penaltıda. Yani belki burada gol atsaydı Kasımpaşa, Karagümrük mecburen puan almak istiyorsa, 3 puan almak istiyorsa en azından açılmak zorunda kalabilirdi. Bu sayede Kasımpaşa tekrar gol bulma ihtimali yakalayabilirdi ama <clears throat> penaltıyı atamadılar.
Kaçırdı penaltıyı Kasımpaşa Espor.
O yüzden
Gökhan'la çalım denemesi ama başarılı olamadı.
Kasımpaşa baskıyı arttırdı iyice. Karagümrük savunmasını aşmaya çalışıyorlar ama şu ana kadar başarabilmiş değiller.
Bir de penaltı kaçtı Kasımpaşa adına.
Karagümrük de fırsat kolluyor. Kasımpaşa biraz daha üstümüze gelsin ki bir anda topu çıkartalım, ikinci golü de atalım, dirençlerini kıralım düşüncesi var <laughs> Karagümrük'te de bence. Çünkü dakika artık 70 oldu. Yani yavaş yavaş Kasımpaşa öne çıkacaktır.
Gökdeniz'den sahaya Taha. Ertuğrul girdi araya. Topu taca gönderdi. Kısa pas.
Karagümrük şu anda 11 kişi ceza sahası içindeler.
Ters vuruş geldi ve gol.
Kendi kalesi.
Ters vuruş geldi orada savunmadan. Bir birlik eşitlik var mücadelede. 11 kişi geldi dedin, golü buldu.
<laughs> Yani aslında ortada güzeldi. Yani eğer orada müdahale yapmasaydı gene gol olacaktı. Boş kaleye vuracaktı orada Kasımpaşalı oyuncu. Yani orta çok iyi geldi ya. Müthiş bir orta açtı. Kim açtı göremedim. Ama müdahale yapacağım derken kendi kalesine <laughs> atmış oldu Karagümrük savunması. Şimdi işte dakikada ileride burada artık 3 puanı Karagümrük istiyor mu, istemiyor mu veya Kasımpaşa istiyor mu, istemiyor mu ona bağlı bu dakikadan sonra neler olacak. Karagümrük eğer yok bana bir puan yeter derse savunmasını açmayabilir ama yok ben illa 3 puan alacağım derse biraz daha savunmada açık verecektir. Bu sayede Kasımpaşa da gol atabilir.
Ertuğrul ceza sahası içine girdi. Pas denemesi ama savunma çok dikkatli orada. Kasımpaşa Espor'da korner atışıyla Karagümrük oyunu hareketlendirdi ama bu defa olmadı korner. Gol olmadı. Alperen, Gökhan. Yeniden Gökhan, Taha. Taç atışıyla Kasımpaşa oyunu hareketlendirecek. Gökhan'dan orta denemesi, savunmaya da sekti top. Ceza sahası dışına kadar çıktı Gökdeniz.
Karagümrük hala kapalı savunma yapmaya devam ediyor gördüğüm kadarıyla.
Bir orta daha geldi.
Kontralarla atarsam atarım, atamazsam bir puan benim olsun diye düşünüyorlar herhalde.
Kaleci topu kornere çıkardı.
Çünkü yani hata yapıp gol yersem bir puandan da olacağım. En azından bir puan bir puandır diye düşünüyor herhalde.
Kasımpaşa korner atışını kullandı. Ceza sahası dışına çıktı top.
Ama Kasımpaşa 3 puan için hala baskı kurmaya devam ediyor.
Doğu oynadı <clears throat> Metin. Savunmadan top taca çıktı.
Artık maçta son dakikalar.
Luç.
Bu dakikalar hep tehlikeli dakikalar. Gol gelebilir, izleyebiliriz. Yani olacaksa şimdi olabilir diye düşünüyorum. <laughs> Oo.
Güzel bir pas ceza sahası içinde. Vurdu, savunmadan döndü top. Gökdeniz orada çok dikkatli. Bir korner daha Karagümrük adına, artık son dakikalara girmiş bulunmaktayız. Güzel bir orta geldi. Yine bir karambol var orada. Ama savunma ceza sahası dışından uzaklaştırdı topu. 90. dakikaya da girmiş bulunmaktayız.
Artık en fazla 2 tane daha atak izleriz. <clears throat> Onda da takımlar gol atabilirse atar, atamazlarsa 1-1 bitecek gibi görünüyor.
Son artık 2 dakika uzatma dakikalarında oynamamış 2 dakikamız daha var. Metin Ertuğrul sıyrılamadı o Kasımpaşa Espor savunmasından. Son atak bile olabilir derken mücadele sona eriyor.
Artık derken.
Bir birlik eşitlik var. Bugünkü mücadelede berabere tamamlandı. Bugün kazanan çıkmadı. 4 takım da birer puan.